Alo?
Ferhat seni aldatıyor.
Ne? Ne dersin sen be? Kimsin sen? Kafan bulursun benimle.
Kim miyim? Bir dost diyelim. Bırak şimdi sen kendine bak. Ferhat gözünün içine baka baka aldatıyor seni, haberin yok.
Lan git be. Ulan bütün telefon sapıkları da beni bulur ha.
Ferhat şu anda Ihlamur çıkmasındaki kafede sevgilisiyle oturuyor. İnanmazsan gider bakarsın.
Ya hala eğlenir be. Sen git ananla eğlen, tamam mı? Püh! Şuraya bak. Mahallenin salaklarına eğlence malzemesi olduk, iyi mi ya? Ferhat seni aldatır deyince ben de hemen size inanacağım, öyle mi? İnsan azıcık usturuplu sağlar be. Ferhat beni niye aldatsın? Bir dakika.
Bıktım artık şahanem ya. Dayanacak gücüm kalmadı ya. Artık evlenmek, çoluğa çocuğa karışmak. Ya kendi çocuklarımı sevmek istiyorum ya.
Lan ister misin bu Ferhat benden umudu kesip başkalarıyla karıştırmaya kalksın? Ay, ay nedir bu başıma gelenler be? Ferhat!
Ya otur birer çay içelim, ödeyeceğim paranı. Bize iki çay.
Aman ya istemiyorum kardeşim çay falan ya. Ben parayı alıp gideyim. Sen sağ ben selamet ya.
Ya otur be, birer çay içeceğiz sadece. Hem parayı bozdurmam için bir şeyler içmemiz lazım. Söz, askıntı olmayacağım.
İyi madem söz veriyorsun içelim bari, otur.
Aa, hadi bir öpücük ver bana.
Ya dur gene mi, ne oluyor ya? Ben gidiyorum kardeşim.
Aa, hayır otur.
Ya. Ay! Bu kim ya?
Ne işin var senin benim kız kardeşimin yanında ha?
Eyvah abim.
Ne? Abin mi?
Abisiyim tabii. Sahipsiz mi belledin kız kardeşim? Deşeyim mi şimdi seni? Dökeyim mi bağırsaklarını ha?
Abi, abi bir saniye. Abi bir yanlışlık oldu abi be. Vallahi bir yanlışlık oldu, anlatabilirim ya.
Abi.
Yanlışı yapan sensin. Ama merak etme. Ben o yanlışı nasıl düzelteceğimi biliyorum.
Abi yapma. Ne oldu yine elini kana bulama.
Abi. Ne? Yine mi? Nasıl yani ya?
Yine tabii. Bundan altı yıl önce senin gibi kız kardeşime askıntı oldu. Öldürüp hapse girdim.
Ne? Öldürdün mü? Eyvah bittim ben Allah. Allah! Allah!
Şunu bileydin.
Allah!
Kelime-i şehadet getir de murdar gitme bari.
Eşhedü en la ilahe illallah ve ve eşhedü.
Abi dur, durum sandığın gibi değil. O benim nişanlım.
Nişanlın mı?
Nişanlın mı?
Nişanlım tabii. Nişanlım değil misin?
Aa, nişanlısıyım abi.
Öyle söylesenize ya. <laughs> Az daha damadı doğuruyorduk iyi mi? Niye baştan söylemediniz ya?
Abi fırsat vermedin ki mi abi?
Adın ne senin bakayım?
Ee, benim adım şey, e, ne?
Ney?
Ne?
Kaan.
Aa, Kaan. Kaan, adım Kaan.
Ha iyi.
<laughs> Tamam abi gel.
Oturun bakalım.
Allah'ım sana şükürler olsun be. Ne şehittir ne gazi, az daha gidiyorduk Niyazi.
Bir dakika bir dakika. Madem nişanlısınız, nişan yüzüğünüz nerede sizin? Yoksa kıtır mı atıyorsunuz bana ha?
Yapma abi abi.
Aa, dur abi.
Abi gene mi?
Nişan yüzüğü bende. E, taksinin lastiğini değiştiriyordu Kaan. Yüzüğe bir şey olmasın diye bana verdi.
Ya öyle abi. Ya taksinin lastikini değiştirirken düşürmüşüm abi.
İyi, tak şu yüzüğünü.
Tak. Abi ben taksinin şimdi taksinin lastiğini değiştir yani. Yani.
Ay Sultan! Sen nereden çıktın ya? Sul Sultan!
Ne yaparsın sen burada?
Şahanem açıklayabilirim. Şahanem vurma ya Sultan.
Ferhat nasıl aldatırsın beni lan?
Sultan açıklayabilirim Şahanem ya vurmayın ya.
Nasıl aldatırsın sen?
Bir dakika bir dakika ya.
Ya vurmayın be.
Hani bunun adı Kaan'dı?
Şahanem.
Demek bana tezgah yaptınız ha? Ben şimdi sizi deşmez miyim? Ha?
Abi.
Şahanem.
Abi yapma. Abi yapma.
Ay! Ay!
Kardeşim.
Ağla,
Ay Ferhat dur!
Kardeşimi öldürdüm.
Ferhat dur! Ay, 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 Allah belanı vermesin dur.
Gelin çocuklar, gelin gelin gelin.
ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Kamera şakası.
Ne?
Ne?
Ya.
Kamera şakası mı?
Kamera şakası tabii. El salla bakalım kameralara.
Lan Ferhat kamera şakasıymış.
Başından beri şakalıyorduk seni. Çantada kamera vardı. Akşam televizyonda seyredersin artık kendini.
Yapma ya. Şimdi kamera şakası mıydı bunların hepsi?
Hı hı.
Sizin bu yaptığınıza eşek şakası derler be. Yüreğimiz ağzımıza geldi be.
<laughs> Ben sana ne demiştim Ferhat?
Aa!
Aa.
Ben sana şaka yaparım yetmiş milyonda izler dememiş miydim ha?
Sen nereden çıktın abi ya? Aa, senin tezgahındı değil mi?
Benim tezgahımdı tabii. Cankat sağ olsun benim asker arkadaşım. Rica ettim kendisinden, şakaladı seni.
Abi var ya yani hakikaten senden korkulur ha. Öldüm öldüm dirildim resmen be.
Bu arada sana da aşk olsun Sultan. İnsan kendisine telefon edip yardımcı olan bir dostuna öyle mi davranır ya?
O telefonda <laughs> yaktı sandın değil mi? Ay Allah seni ne yapmasın lan?
İkinizi birden şakaladım işte. El sallayın kameralara hadi.